Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 4 Ekim Pazartesi. 27 Safer 1443. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. Güvenmek için Allah yeter. Nisa Suresi. Bir hadis. Merhamet etmeyen merhamet görmez. Mabet ve Mektep. Allah Resulü hicretten sonra Medine'ye ayak basar basmaz mescidin yapımına başlamıştır. Belli ki mescid onun medeniyet projesinde önemli bir kurumdu. Yoksa daha hicret ederken yarı yolda Kuba Mescidini yaptırır mıydı? Nitekim Medine'ye ulaştığı ilk gün devesinin çöktüğü Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinin karşısındaki boş arsaya bu medeniyet kurumunun inşa edilmesi kararını verdi. Önce arsa inşaata elverişli bir hale getirildi. Mescidin yapımında Hazreti Resul bir işçi gibi bizzat çalıştı. 7 ayın sonunda mescidin yapımı tamamlanmış, bu kutsal yapının hemen yanına mütevazi bir de okul yapmıştı. Etrafı açık, üstü de hurma dallarıyla gölgelendirilmiş olduğu için buraya çardak manasına gelen Suffe denildi. Suffe ehlinin İslami ilimlerin gelişmesine doğrudan etkisi olmuştur. Ebu Hüreyre olmak üzere çok hadis rivayet eden sahabiler ehli Suffe dendi. İslam medeniyetinin model şehirciliğinde mabet ve mektep bir bütün olarak hayatın merkezinde yer almaya başladı. Vesselam.